Artisan Podcast.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Son Buzul Erimeden podcast serimizin bu bölümünde yenilenebilir enerji üretimi konusunda gerçek dışı ümitler veren bir haberden bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde DonanımHaber'de yer alan bu haber, yerin altında 170 bin yıl yetecek doğal hidrojen bulunduğu yönündeki iddiasıyla geniş bir kesimin dikkatini çekti. Habere göre bu kaynak insanlığın enerji sorununu kökten çözebilecek bir potansiyele sahipti. Ancak bu haberin temelini oluşturan Nature dergisindeki bilimsel makaleye daha yakından baktığımızda söz konusu haberin içeriği bilimsel bağlamdan koparılmış, abartılmış ve hatta yanlış yorumlarla dolu. Her şeyden önce Nature'da yayımlanan makale yeni bir keşfi açıklamıyor. Bu çalışma yer kabuğunda doğal hidrojenin nasıl oluşabildiğini, nerelerde birikebileceğini ve bu kaynakların nasıl araştırılabileceğini anlatan bir bilimsel derleme. Yani haberin sunduğu gibi bulunduğu ya da hazırda bekliyor şeklindeki ifadeler gerçeği yansıtmıyor. Donanım Haber'de sıkça vurgulanan 170 bin yıl yetecek hidrojen ifadesi ise bilimsel makalede geçen varsayımsal bir tahminin bağlamından fazlasıyla koparılmasıdır. Bu tahmin dünya genelindeki teorik hidrojen rezervlerinin bugünkü enerji tüketimiyle kıyaslandığında ne kadar süre yetebileceğine dair kuramsal bir senaryoya dayanıyor. Bu rakamlar keşfedilmiş rezervleri değil, potansiyel ihtimali ifade ediyor. Ancak haberde bu olasılık sanki bilimsel olarak doğrulanmış bir gerçekmiş gibi sunulmuş. Daha da önemlisi, Nature makalesi bu potansiyel kaynakların halen araştırma aşamasında olduğunu, teknik engellerin büyük olduğunu ve doğal hidrojenin yerini belirlemenin ve çıkarmanın oldukça karmaşık bir süreç olduğunu açıkça vurguluyor. Bu da gösteriyor ki donanım haber yazısı bu sınırlamaları görmezden gelerek gereksiz bir umut yaratıyor. Mesela makaleyi dikkatli okuduğunuzda diyor ki bu kaynakların önemli bir kısmı yer yüzeyinden 90 kilometre aşağıda bulunabilir.
Şimdi insanın açtığı en derin kuyunun ne kadar olduğunu eğer bilmiyorsanız 90 kilometre ne olur ki diyebilirsiniz. Yalnız bugüne kadar canımızı çıkartarak, uğraşarak açtığımız en derin kuyunun derinliği yaklaşık 18 kilometre falan. Yani hayatta 18 kilometrenin üstünde dünyada kuyu açmamışken 90 kilometre aşağıdaki hidrojeni bir kaynak olarak ortaya koymak çok makul gelmiyor bana. Bilimsel yayınlarda sıkça yer alan muhtemelen, olasılıkla, keşfedilebilir gibi temkinli ifadeler medya haberi ya da genelde medya haberleri tarafından tamamen göz ardı ediliyor. Bilim insanlarının hassasiyetle kullandığı bu tür ifadeler kamuoyuna aktarılırken bulundu, çözüldü, sonsuz kaynak gibi abartılı ve kesinlik içermeyen söylemlere dönüşüyor. Bu durum bilimsel iletişim açısından da ciddi bir sorun teşkil ediyor. Bir de bu tür haberlere sosyolojik açıdan da yaklaşmamız gerekiyor. Toplum olarak şu sıra iklim değişikliğini durdurmak çok kolay, gelecek çok güzel olacak tür haberlere çok ihtiyacımız var. Bir anda insanlığın ihtiyacını 170 bin sene karşılayacak bedava bir kaynak bulunduğunda oh be diyoruz, sorun çözüldü artık ve bizim hayatımızda önemli bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Petrol şirketlerinin tam da istedikleri şey bu. Biz doğayı kirletmeye devam edelim, onlar da para kazanmaya devam etsinler. Yalnız bu doğru bir gidiş değil. Bu haberin dediği gerçek olsa ve bize 170 bin sene yetecek bedava ve temiz kaynak bulunsa bile bu kaynağı kullanıma sokabilmek onlarca yıl sürecektir. Öyle bir kaynak kullanılana kadar da zaten iş işten geçmiş olacak. Dolayısıyla böyle haberler doğru bile olsalar, çok kısa sürede hayat tarzımızı değiştirmeye yardımcı olmuyorlarsa pek de işimize yaramazlar. Özellikle iklim değişikliği bağlamında artık 10 yıllarımız kalmadı. Gidişi değiştirmek için sadece az parmakla sayılabilecek kadar yılımız var. Sonuç olarak Donanım Haber'in yazısı bilimsel bir gelişmeyi popülerleştirme çabasından çok bilimsel içeriği saptıran bir medya kurgusuna dönüşmüş durumda. Bu tür haberler topluma enerji geleceği konusunda heyecan verici umutlar sunsa da yanlış beklentiler oluşturabilir ve bilimsel güvenirliğe zarar verebilir. Temiz enerjiye duyulan ilgi ve heyecan oldukça değerlidir, kıymetlidir ve olması gereklidir. Ancak bu heyecanın bilgiyle beslenmesi gerekir. Gerçek ilerleme sadece yeni kaynaklar bulmakla değil, aynı zamanda bu kaynakları doğru anlama, doğru yorumlama ve kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi ile mümkündür. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine.
Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Artisan Podcast.